Oğlum ciddi sordum. Ben Deli Mehmet'i anlattım mı size?
Ciddi mi? Ha, <laughs> abi ne bileyim ben.
Amcık götüme bozuk para atmaya şaşırmadım. Buna mı şaşırdın amına koyayım ya?
<laughs>
Ay.
Allah Allah.
Anlatmadın herhâlde, ben hatırlamıyorum.
Abi bizim mahallede Deli Mehmet vardı, tamam mı?
Adam.
Yani oğlum gülmeyin, çocuk hakikaten yani
<chuckles>
abi yani her köyün bir şeyi olur ya, delisi. Ya aşağılamak, kötülemek amacıyla kesinlikle söylemiyorum.
Aynen.
Çok da sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Abi bunlar yeni taşındı mahalleye. Ben de o esnada 2-3 ay İstanbul'da yoktum. Döndüm, mahallede top oynuyorlar falan filan. Çocuğun da şimdi biz de o zamanlar 8-9 yaşındayız yani. İpneler de çocuğa şey yapmadan çocuğun adını Deli Mehmet koymuşlar ve Deli Mehmet olarak bu çocuğun adı kalmış. Yapışmış yani buna. Abi mahalleye bir geldim işte, çocuklar mocuklar sarıldı bana. Aa, hoş geldin tekrar. Çünkü bütün gün sokakta top oynuyoruz okul harici. Yani birbirimize çok bağlıyız. Gerçek dostluğun olduğu zamanlardan bahsediyorum size. Abi Deli Mehmet öyle sürekli sataşıyor. Yani şeyden dolayı. Anladınız arkadaşlar, kötü bir şey söylemek istemiyorum. Orospu çocukları Twitter'da linç ediyor çünkü.
Hı hı.
Anasını siktimin çocukları.
<chuckles>
Yani burada ben ağzımdan yanlış bir şey çıkacak. O orospu çocuğuna bak diye beni Twitter'da sikecekler. TT olacağım. Hiç gerek yok.
Aynen.
Psikolojim bozuluyor sonra. Mehmet kardeşimiz kafadan biraz noksan bir kardeşimizdi. Her köyde olduğu gibi. Çocuğun da lakabı Deli Mehmet. Abi Mehmet 1-2-1-2 benimle uğraştı ilk gün. Sonra ben Mehmet'in üstüne falan yürüyünce işte bizim mahallede dedi, o dedi bak dedi böyle dedi. Hani hastalığı var dedi, çok şey yapma. Ulan tamam yapmayalım da ben de 8-9 yaşındayım. Yani Mehmet de amına koyayım 3 dakikada bir gelip benim kafaya lak diye koyuyor.
He.
Anladın mı? 8-9 yaşındayım çocuğum, bugünkü aklım yok ki. Ya 20 sene önceki mevzu bu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Saklambaç oynuyoruz. Ben tam ebe oldum <laughs> amına koyayım, arkadan duvara yumuyorum böyle. Arkadan benim kafaya bir koydu amına koyayım bir kere. Abi, kafa duvarın içine girdi çıktı böyle, yemin ediyorum sana. Hatta duvar pütürlü duvardı, buralarım falan kanadı benim. Abi ben bu sinir harbiyle, şimdi bizim ev var, önü arazi evin bomboş, arsa var. Ben amına koyayım Mehmet'i arsaya bir soktum. Mehmet'in amına koydum ben. Yani <laughs> Mehmet'i harbiden kırmızı 8, yani Mehmet'i kırmızı 8 yaptım.
Haşat.
Bir de Mehmet'te şöyle bir durum var. Mehmet çok fazla acı hisseden bir kardeşimiz değil. Vuruyor, acımadı diyor, daha çok ıslanıyor. Abi beni ensemden biri tuttu kaldırdı. Babam. Babam beni bir dövdü amına koyayım arsanın içinde, eve götürdü, bir de evde dövdü bir posta.
Of.
Sen dedi işte dedi nasıl dedi hani o şekilde olan bir insana dedi kavga. Ya işte baba falan filan, o da bana vuruyor sürekli vurdu falan, dayanamadım en sonunda falan. Babam dedi ki bir daha o çocuğun dedi teline zarar gelirse dedi, başkası dedi o çocuğa dedi zarar verirse dedi seni döverim dedi.
Tamam baba git dedi şimdi dedi arkadaşından özür dile dedi, sarılın dedi, para verdi bana hatta git dedi iki tane dondurma al, biri sana biri ona dedi. Oturun dedi kardeş izliyorum dedi, bu da amına koyarım dedi seni dedi eğer dedi o çocuğa dedi onu. Tamam dedim baba özür dile. Gittim işte Mehmet dedim böyle böyle, Mehmet de trip yapıyor amına koyayım. Babama baktım, babam camdan bakıyor. Evet dedim gel dedim dondurma alalım özür dilerim dedim ama dedim sen de kafama çok vurdun falan. Ya Mehmet birden melek oldu amına koyayım. Neyse biz o gün dondurmayı yedik. Mehmet falan hep beraber takıldık. Abi ertesi gün sanki bunların hiçbiri yaşanmamış gibi Mehmet yine beni dövüyor amına koyayım. Topu alıyor böyle, top almış bir tane. Mahalle maçı yapıyoruz. Mehmet kenarda oturuyor, izliyor mahalle maçını. Ben kaleye geçmişim. Mehmet'in elinde bir tane top var. Suratıma degaj atıyor topla amına koyayım. Geliyor işte taş atıyor bana. Erik ağacı var çıkıyor erik atıyor bana. Kafayı yiyeceğim. Mehmet yapma oğlum. Yok Mehmet devam. Mehmet bak yapma. Mehmet devam. Mehmet yapma bak amına koyayım. Babam camda. Mehmet dedim bekle maç bitsin senin dedim ananı sikeceğim. Babam orada bir şey yapamıyor. Mehmet de hala ne var lan falan filan böyle alıyor amına koyayım. Kaleli o zamanlar kaleleri şeyden kaldırım taşlarından yaparız böyle büyük taşlardan yaparız. Sokaklarda o zamanlar top oynayanlar bilir. En son amına koyayım aldı kalenin taşını moruk bana bir koydu kalçama geldi. Cama baktım babam camda rakı içiyor. Dedim adam mısın sen? Ne var lan dedi. Gel dedim arka sokağa amına koydum. Dedim amına koyacağım. Abi ben bunu arka sokağa bir götürdüm. Çocuklar da geldi. Ben bunu arka sokakta bir dövdüm amına koyayım ama.
A!
Bir orospu çocukları. Bir amına koyduğumun çocukları. 10 kişisiniz orada. Desenize Mehmet'in annesi babası arka sokakta oturuyor diye.
Adam, adam.
Hasiktir.
O!
Ne?
Bak. Hiç hortumla dayak yediniz mi? He su hortumu. Ben yedim. Bir şey söyleyeyim mi? Anasını sikeyim böyle sanki Legolas ok fırlatıyor amına koyayım ha. Yani bir acı var, bir acı. Abi bunlar ikinci katta oturuyormuş. Şimdi adamlar durumu da bilmiyor, anladın mı? Mehmet arka sokakta oturuyor. Bizim iki tane arkadaşımız daha arka sokakta, onlar getiriyor. Ha Mehmet'i.
Adam, adam.
Mehmet'le son görüşmemizdi bu zaten. Mehmet'i bir daha bizim yanımıza göndermediler. Abi bak ikinci katta oturuyorlar. Allah çarpsın bir tane Hyundai minibüsleri bilir misiniz? H100 var. Ha H100. Bunun ilk önce Hyundai H100'ün üstüne atladı amına koyayım böyle ikinci kattan. Ananı sikeyim dedim ne oluyor? Babası çıktı işte diğer apartmanda oturanlar falan. Lan 8-9 yaşındayım ben de. Bana bir karambol abi. Hortumla bana bir vuruyorlar var ya. Şimdi işin tuhaf tarafı ne? Şimdi ben babama gitsem, benim babam çok terelelli bir adam. Babam ortalığın amına koyar. Ama ben babama, baba ben Mehmet'i dövdüm diye gidersem babam benim anamı siker. Anladın mı? Yani şikayet de edemiyorum. İki ucu boklu değnek. Arkadaşımda kalıyorum diyorum, o zaman izin de vermiyorlar dışarıda kalmamıza. Abi Mehmet'in aile beni bir dövdü amına koyayım.
Sağlam bir dayak yedim. Hikaye bitmedi. Bu sefer mahalleden abilerimi topladım. Tabii. Ben mahallenin en sevilen çocuğuydum. Çünkü ipneler hep sigara almaya falan beni gönderirdi. Bira almaya, sigara almaya. Beni anlatmıştım ya, hani köpek gibi kapıştırtırlardı beni falan. Evet. Ben mahallede çok seviyorum. Yani mesela bak ben İnönü İlköğretim Okulu'ndaydım. İkinci sınıftım, üçüncü sınıftım, 8. sınıflara amına koyup tokat attırırlardı bana. Kimse bir şey diyemez ya. O piç bendim işte, tamam mı? Hep böyle. Çünkü herkese şey, bunun arkasında bunlar var. O adam bendim arkadaşlar.
Adam, adam.
Neyse. Mahalledeki abilerime bir söyledim. Mehmet'in abisine bir sopa amına koyayım. 3-4 sene Mehmet falan hiç bir daha görüşmedik. Hikaye böyle bitti. Ama abi canım acıyor yani. Habire vuruyor ya amına koyayım. Herhalde ben geç geldim. Çocuklar da beni çok sevince bir kıskançlık durumu oldu onda da ama ben de çocuğum abi. 8-9 yaşındayım chat. Onda bir kıskançlık durumu oldu. Abi sokağa çıkıyorum. Çocuklar çağırıyor. Abi top oynayacağız ya. Aşağı iniyorum. Başlıyor bana vurma amına koyayım. Lan dur bir ya. Bir bezmele çek amına koyayım bir dur. Bir de ben hep yanına nasıl gidiyorum ya? Mehmet ne yapıyorsun diye gidiyorum, şey yapıyorum. Hep böyle cana yakın. Mehmet takmış kafayı bize amına koyayım. Ve aynen böyle güzel bir hikayeydi bu da.
Abi bizim mahallede de vardı öyle bir tane. Bir gün gerçekten benim yüzüme öyle bir tokat attı ki. Ve ben oturup ağlamıştım böyle diz çöküp hani şeyde kaldırımda oturup ağlamaya başladım. Sonra annem gelmiş ne oldu falan filan diye. Sonra ben dedim işte bir tane bir adam var. O da bir de büyüktü yani. Hani seninki şeymiş küçükmüş biraz böyle yaşıtım falanmış. Bizim mahalledeki büyüktü kocaman adamdı ya. Sonra bana tokat attı koştu gitti yani hiçbir şey olmadı.
Oluyor bazen evet.
Geldi ben normalde yürüyorum. Geldi bana tokat attı gitti bu kadar. <chuckles> Hiçbir olay yok yani.
Ya bir şey yapamıyorlar da biz de çocuğuz yani bir yere kadar alttan. Şimdi ben babamdan dayağı yemişim zaten onun yüzünden.
<chuckles> O da kötüymüş ya.
Aa. Abi tişörtünü nereden aldın?